Arkadaşlar selamlar. Yeni bir video ile birlikteyiz. Bu videoda Robes of Ruin Clue'suyla başlayacağız ve daha sonra başka bir yetenek dizilimi olan yeteneğimizden bahsedeceğiz. Öncelikle bu clue ile ilgili gerekli malzemeler var. Ben hemen bu malzemeleri alıyorum. Alırken de size açıklıyorum. Arkadaşlar şimdi Crack the Clue'dan bahsedelim. Bu 23 Eylül 2022'de yayınlanan bir mini eventtir. OSRS'de yer alan özel bir etkinlik ve oyunculara zorlu ipuçlarını çözme görevi sunuyor. Bu etkinlikte oyun dünyası içerisinde gizlenmiş eşyalar ve ödüller oyuncuların çözmesi gereken karmaşık bulmacalar aracılığıyla elde edilir. Crack the Clue 3 önceki iki etkinliğin devamı niteliğinde ve genellikle toplulukla işbirliği gerektiren ipuçları içerir. Başarıyla çözülen her bir ipucu nadir ve benzersiz kozmetik eşyalarının kilidini açar ve oyunculara oyun içi bir avantaj sağlar. Bu etkinlik oyuncular arasında kaşiflik, araştırma ve yardımlaşmayı teşvik etmektedir. Burada wiki sayfasında da gördüğünüz üzere diğer eventler yanı sıra burada farklı farklı adımları vardır. Adımları burada görebilmekteyiz. Tabi bu bütün aşamalar zaman içerisinde çözülüp yer almıştır. Ve bütün bu aşamaların her bir sürecini bu wiki sayfasından inceleyebilirsiniz. Peki biz ne yapıyoruz? Biz bu clue'nun artık son aşamasında sadece avantajını kullanacağımızdan dolayı son kısım yani Final Four kısmına kalıyoruz. Final Four kısmında az önce de bahsettiğim gibi envanterimizde bazı eşyaların bulunması gerekiyor. O eşyalar da bunlar. Şimdi de zaten ben o eşyaları alacağım. Bu eşyalar sırasıyla Raw Sardine, Blue Dye, Pie Shell, Tin Ore, Raw Rat Meat, Shrimp, Purple Dye, Mind Tiara, Water Run, Leather Cowl, Bowl, Amulet of Defense, Poisoned Fish Food, Spade, Steel Arrow, Hammer, Red Berry Pie, Red Berries, Red Beet, Fire Tiara, Raw Beef, Fish Food, Iron Chain Body, Potato, Chaos Rune, Emerald Amulet, Feather ve Steel Scimitar. Bunlar arkadaşlar. Bunlar dışında şöyle bir notu da var burada. Bu notun çevirisini de hemen ekliyorum buraya. Ve altta şifreli bir metin var. Bu şifreli bir metin var. Bununla birlikte haritadaki şu bölgeyi kazdığımız zaman bize bir sonraki ipucunu veriyor. Ve bir sonraki ipucunu da tabi bu metni çözerek ilgili yere gidiyoruz. Bu metin çözüldüğü zaman da Varrock'taki bankanın basement katındaki yerde sırasıyla bunları Panic, No, Beckon, Love, Shrug, Cry, Spin, Yes, Think, Dance, Blow, Kiss, Wave, Bow, Panic, Headbang, Jump for Joy ve Angry yaptıktan sonra bizi içeriye alıyor. Şimdi devam edelim. Evet arkadaşlar, gerekli olanları aldığımı düşünüyorum. Şimdi Lumbridge'de bir yere gideceğiz. Ama o dediğim gibi o yeri kazmadan önce çantamızda bunların hepsinden olduğuna emin olmamız gerekiyor. Şimdi ben o noktaya gidiyorum hemen.
Evet, geldim arkadaşlar. Burası olduğunu düşünüyorum. Kazalım. Evet. Özel bir clue bulduğumuzu ve bu clue'yu büyülü bir gücün bizim envanterimize aktardığını söylüyor. Ve burada da şunu yazıyor. Evet. Bunun hırsızlıkla ilgili bir metin olduğunu anladık. Şimdi bu doğrultuda da bu hırsızlık hayalimizi gerçeğe çevirmek için bir fırsatımız olduğunun farkına varıyoruz. O yüzden bu hırsızlık yapılacak yeri tabii ki de gidip bankada bunu gerçekleştiriyoruz. Şimdi Varrock Batı Bankası'na gidebiliriz. Evet, Varrock Batı Bankası'na geldik arkadaşlar. Şimdi burada önemli bir kısım var. Burada sıralı bazı emote'ları yapmamız gerekecek. Emote'lar oyunda daha önce kullandık, kullanmadık. Bizim etkileşim göstermemizi sağlayan davranışlardır. Şimdi sırayla bunları yapmamız gerekecek. Şimdi ben sırayı uygulayacağım. Aynı zamanda fotoğrafını da koyacağım hangi sırayla yapılması gerektiğini. Öncelikle panik yapıyoruz bir. Daha sonra no yapıyoruz. Ondan sonra back on yapıyoruz. Sonra bir yanındaki laugh atıyoruz. Sonra bir üstündeki olan shrug'ı yapıyoruz. Daha sonra altta olan cry'ı yapıyoruz. Ondan sonra spin yapıyoruz. Spin'den sonra yes yapıyoruz. Yes'ten sonra bir altındaki olan think yapıyoruz. Ondan sonra dance yapıyoruz. Dance'tan sonra blow kiss yapıyoruz. Blow kiss'ten sonra wave yapıyoruz. Wave'den sonra bow yapıyoruz. Bow'dan sonra tekrar panic yapıyoruz. Panik'ten sonra headbang yapıyoruz. Headbang'den sonra jump for joy yapıyoruz. Ve en sonunda da angry yapıyoruz. Bunu yaptığımız zaman Mysterious Old Man karşımıza çıkıyor. Ödülünü alma zamanın geldi diyor ve bizi içeriye ışınlıyor. Ve burada bankanın aslında kasasına sızmış oluyoruz. Bu kasada önce kutuları açacağız tek tek.
Evet, bütün bunları yaptıktan sonra bize Infinite Money Bag dediğimiz seti veriyor. Robe of the Top Ruin setini alıyoruz. Ve bu sayede isterseniz bunun pelerini ya da para çantasını da alabiliriz. Bu sayede burada içeriye girmiş olduk. Buradaki gold bar mesela ne kadarmış gold bar bakalım. Gold bar işte 100 gold olan. Gold necklace var. Gold necklace 180 gold olan. Brass necklace var. Brass necklace o da 90 ya da paralar var tabi gördüğünüz gibi sizin de. Ufak tefek paralar. Bunları alabiliriz. Normalde burada Ruby de vardı diye hatırlıyorum ama o konuda tam emin olamadım. Bir hop atalım. Hopla alakalı olabilir. Evet, aynen. Burada Ruby Ring'i de görüyoruz. Buradan Ruby Ring de alabiliriz. Yani normalde aslında para kasma metodu burada. Ruby Ring'i alıp, Ruby Ring şu anda 1K civarı ediyor. Ruby Ring'i alıp hop atmak. Genel olarak bu şekilde. Evet, Ruby Necklace'ları kasarken oyundaki bir önemli karakter olan Mysterious Old Man, yani gizemli yaşlı adam üstüne konuşalım biraz. Mysterious Old Man OSRS'de oldukça eski bir karakterdir. Oyuncuların sıkça karşılaştığı gizemli ve ilginç bir karakterdir. 29 Mart 2004 tarihinde oyuna eklenen bu NPC rastgele olaylarda, yani random eventlerde bizleri, oyuncuları labirent veya mime gibi etkinliklere götürür ve bazen de Rig to Panther gibi direkt bize ödüller vermektedir. Labirent etkinliğinde oyuncular labirenti olabildiğince hızlı tamamlamaya çalışır, hızlarına bağlı olarak daha iyi ödüller kazanabilirler. Mime etkinliğinde ise mime sanatçısının yaptığı hareketleri taklit ederler. Önceki güncellemelerde oyuncuların envanteri dolu olduğunda onları etkinliklere götürmek yerine tuhaf bir kutu verirdi. Bu kutunun içerisinde bulmacalar barındırır ve çözmeleri karşılığında ödüller sunarlardı. Kutuları doğu topraklarında bir köyden aldığı söylenir. Mysterious Old Man Crack the Clue 3 etkinliği sırasında önemli bir rol oynar. Çünkü az önce de yaptığımız gibi Varrock Bankası'nın bodrum katındaki kasanın kapısını da belirir. Ve oyunculara emotları doğru sırayla yapmalarını ister. Bu hareketler doğru yapıldığında kapıyı açar ve oyuncuların Robes of Ruin setini almasını sağlar. Normalde karada karşılaşabileceğimiz bu karakter su altına dalış kıyafetiyle bile belirebilir. Üstelik member olduğumuz zaman da aynı şekilde çalışır ve su yüzeyindeyken de ödüller dağıtabilir. Falador'un doğu tarafında bir evin üstü katında da bulunabilir. Oyunculara emekliliğinden bahsedebilir. Son olarak bu adam sadece rastgele ödüller sunmanın ötesinde oyuna farklı bir gizem ve eğlence katmaktadır. Ayrıca Mysterious Old Man'in gördüğünüz gibi az önce de bahsettiğim gibi haritada Falador'da şurada üst katta bulunabilir ve ayrıca şöyle rastgele bir şekilde karşınıza çıkabilmektedir. Doğrudan verdiği ödülleri de bu şekilde görebiliyorsunuz. Buradaki ödüllerden herhangi birini bize verebilmektedir.
Ayrıca şöyle bir detay var arkadaşlar, ben söylemeyi unuttum, onu da söyleyeyim. Bu random eventlere denk gelen random eventlere gittiğimizde ve başarısız bir şekilde geri dönersek bu eventlerden bizi haritadaki herhangi bir yere ışınlayabilir. Bunu da unutmayalım. Çünkü bu oldukça önemli bir detay. Random eventlerle ilgili zaten daha detaylı bir konuşma yapacağız. O zaman da zaten bunu neticelendireceğiz ve katıldığımız random eventlerden adım adım da bahsedeceğiz ve video serimize ekleyeceğiz. Bu videoluk da bu kadar olsun. Görüşmek üzere diyelim.